Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Spider diye bir oyun oynuyoruz. Bitirmeye çalışacağız Spider diye bir oyuna. Şimdi oyuna giriyoruz. Aha eyvah orada. Ay Allah. Na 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 kapıya sıkıştım. Yılın fake'ini atacağım. Hayır. No. No. Fake'e bak. Gelemez ki, gelemez ki, gelemez ki. Kapı açık, koş, çıkış, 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 çıkış. Evet. Bitirdim. Ne? Çok kolay oldu ya. Ama daha en baştan oynayacağım. Bu oyunu daha en baştan. Şöyle bir arkadaşlık isteği göndereyim. Dur yanlış. Kazandık. Şimdi bu arkadaşlık isteği gönderiyorum. Bakalım kabul edecek mi? Kabul edecek mi? Şimdi en baştan oyuna başlıyoruz. iki yüz yirmi beş lira param var. on beş lira geliyor. Püh. Püh. Yükleniyor. Bakalım. Bakalım örümcek kimi ısıracak? Benim. Beni değil inşallah. Ben de yeşil kıyafetliyim. İşte ne kullanıcı savaşçı ismim. No bana girme no. Oh girmedi. Bana girmedi. Bakalım atlama için oy ver. Ver diyor. O üç oy verince sonra ben oy vereceğim. Bir oy oldu bile. İki oy hadi. Aa üç oya düştü. Hadi ikiye atın ne olur. Hadi ikiye atın. Ya illa ben de atacağım ya. Ben attım. Hadi bir tane daha. O gürültü de neydi diyor amca. Muhtemelen bir şey değil ama ben gidip kontrol et, et, etmeliyim. Hemen döneceğim dedi. Ve öldü. O ses neydi? Öldü. Ve öldü. Bu bu benim işte. Bu Bob amca öldü. Bu benim koşan.
Şimdi bu korkunç eve geldik. Örümcek belli bir süre sonra geliyor. O yüzden şöyle oynamayı çok seviyorum. Böyle. Şimdi eve gireceğiz. Açtık. Aç. Kırmızı anahtarı ben alacağım. Kırmızı anahtar var mı ya oyunda? Varmış. Kırmızı anahtarla ne yapacağız? Yanında yeşil de vardı. Ne yapacağız bunu? Şurada bir kapı vardı ama. Ha burası. Bu ne be? Mavi anahtar. Üst kata çık, örümcek geliyor. Nereye atacağız bu mavi anahtarı? Buraya mı? Ha burası. Bakalım ne çıkacak. Bu ne? Sarı anahtar. Neyse dursun bakalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Bu neymiş? İngiliz anahtarı. Kapat kapıyı. Abi örümcek, örümcek birini öldürdü. Abi daha hiçbir şey yapmamış ben. Arkadaşlar aha. Bu. Ben arkadaşım ben gidiyorum. Arkadaşım tamam. Aa sarı anahtar da buradaymış lan. Buraya açılmış. Bazılarını bildiğim için yani. Çok araştırdım bu oyunu. Şimdi nerede bunlar? Bu ne be? Kim orada? O Allah! Örümcek. Bunu bırakabiliriz ya. Bununla işimiz bitti. Tuvalette bir şey var mı? Yok. Kesin üst katta bir şey var. Bu benim. Heh, üst kata çık. Çakallara bak. Her şeyi almışlar. Bir tane bırak. Levye lazım abi ya. Levye nerede? Şurada mı? Şurada bir şey. Yeşil anahtar. Ana yeşil anahtar vardı. Dur dur dur. Unuttum onu. Yeşil anahtar vardı. Arkadaşlar süre bitince herkes ölüyor. Örümcek bile ölüyor. Ama dışarıda örümcek. Ne yapacağız? Bekle. Yeşil anahtarı alacağım ben. Yeşil anahtar.
Yeşil anahtar neredeydi? Ha, yeşil anahtar buradaydı. Biri almadıysa. Biri almış. Püh. Püh benim şansıma. Burada bir şey var mı? Yok. Arkadaşım aç orayı. Aç varını. Açtı. Alevye bulduk. Tamam. Ne? Geliyor, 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 geliyor. Örümcek geliyor, örümcek geliyor. Biri ölüyor. Öyle söyleyeyim. Tam hoş. Arkadaşlar buraya girince burada bizi yakalayamıyormuş. Nerede? Üst katta da bir tane levyeli yer vardı. Bakalım nerede? P- pili koy arkadaşım sen. Ana dur dur. Sarı anahtarı alınca o, acaba o, o kilitten mor anahtar mı çıkacak? Şu örümceği bir bayıltayım da ilk. Ya bu ne ya? Ay, la, la. Tamam. Şimdi turuncu sarı anahtar orada. Direkt. Şimdi. Şimdi bu levyeyi aldık. Bu levye artık bir işe yaramıyor. Turuncu anahtar. Turuncu anahtar orada mı? Nerede o? Ha, turuncu anahtar. Aldım. Şimdi bu turuncu anahtarı alıp ne çıkacak acaba? Biri öldü. Evet. Açıyorum bakalım. Ne? Ha, örümceği şey yapan. Ha, böcek spreyi. Tamam. Nerede o örümcek? Nerede o kerata? Nerede? Nerede? Abi nerede o? Gel bakalım ya. Aa, orada. Ana sıkamadım. Aha sıktım. Vallahi sıktım. Kerata. Seni çakal. yirmi saniye bayıldı. Şimdi aç. Sarı anahtarı almaya gidiyoruz. Sarı anahtarı alıp o, oyun bitecek mi acaba? Ne çıkacağına bağlı. Bayıldı. <laughs> Sarı anahtardan eğer mor anahtar çıkarsa oyun bitti.
Şu sarı anahtar alalım. Bir almadıysa. Ya oğlum. Bekle, sarı anahtar nerede? Ha buradaydı. Evet evet aldım. Sarı anahtar. Sarı anahtardan mor, da, mor anahtar çıkması lazım. Bence. Ne çıkacağına bağlı. Abi. Abi. Açtım. Ne çıktı? Göremedim. Mor anahtar. Oyun bitti. Vallahi oyun bitti. Böcek spreyi neredeydi? Böcek. Bak orada örümcek. Abi burada örümcek. Böcek spreyi nerede? Oyun bitti, onu alırsak oyun bitti. Abi ben şeyi ne yaptım? Böcek spreyi. Bekle bekle. Şuradan gideceğiz. Heh buradan. Gel. Oyun bitti. Oyun bitti. Koş. Oyun bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. Aç. Aç. Kaç. Kaçın hepiniz. Oh kaçtık. Şükürler olsun be. Okay, kaçtık. Oyna diyorum bir daha. Son oyun olsun bu. Ee, sonra videoyu kapatacağım. Koma geldi. Arkadaş liste yaptım bu arada. <laughs> Beş kişiyiz serverda. Bakalım. Ben o örümcek olursam yuh derim ha. Örümcek olunca paralar beş yüz der. He, pardon. elli, elli veya kırk geliyor. Ben oldum ben ben kesin ben oldum. Ben olurum kesin. Evet abi ben oldum. Ben oldum. Örümcek benim. Şimdi yiyeceğim onları. Altı yuh. Altı kişi asla oy vermez.
Bir kişi, üç kişi de durur. Üç kişi. Üç. Heh, duracak şimdi. İyi de dört olmayacak. Beş olmaz. Beş olursa ben altıya basarım. Şaka şaka. Basmam. Abi beşe bas. Ama hadi altıyı ya. Geçin buralara. Heh. Ben örümceğim. <laughs> Ben örümceğim. Kullanıcı savaşçı nasıl bir örümcek ya? Bu nasıl örümcek? on altı saniye mi? Puh. Tamam, öğretmene gerek yok. Biz biliyoruz. Çok zor ama örümcek olmak ya. Şimdi beni. Gelin lan buraya. <laughs> Gelin sana. Gel lan buraya. Buraya tuzak koyayım. Görünmesin. Heh. Gel, gel lan buraya.
Orayı ne yaptın?
Yerim seni. Öldü. Nerede? Gelin hiçbir şey yapamazsınız ha. Ben önceyim. Oraya gitmiş çakal ya. Yana kaysın biraz. Nerede? Nerede onlar? Görmek istiyorum. Nerede? Buraya da koy. Çok güzel. Tamam şimdi kapının oraya da koyacağım. Örümcek ağı. Kullanıcı savaş. Diyorum ben. Yiyeceğim.
Gel buraya. Gel buraya. Öldü. Ben örümceğim. Kimse benden koş. Her yere ayı tuzağı koydum. Nereye açtılar onlar? Kapat kapıyı. Şuraya açtılar değil mi? Ha, buraya açamamışlar, çok güzel. Haberi ayı tuzağına kapana. Gel buraya. Yes be. Uuu, elli verdi. Arkadaşlar videomuz bu şekilde de umarım beğenmişsinizdir. Çok eğlenceli bir oyun olmuş. Görüşürüz, bay bay. Like atmayı, abone olmayı, ay, zilin tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum, bay bay.